Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa isimli kitabından Allah'ın varlığına dair birkaç delilin anlatıldığı altıncı meseleyi okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler. Yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası şeksiz, şüphesiz bedahetle elektriği, apaçık ve aşikar bir şekilde elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştial maddelerini, yanma ve tutuşma maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlar ile sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları bir kısmı kozmografyanın, astronominin dediğine bakılsa küre-i arzdan, dünyadan bin defa büyük ve top güllesinden yetmiş defa süratle hareket ettikleri halde intizamını, düzenini bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın, astronominin dediğine göre küre-i arzdan, dünyadan bir milyon defadan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i Rahmaniye'de ve Rahmani bir misafirhanede bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre-i arzın denizlere kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya bin arz kadar, bin dünya kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber ve çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudret ve saltanatı ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki, bu muhteşem kainat şehrindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir. O derecede sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik, elektrik ilmi mikyasıyla, ölçüsüyle bu meşher-i azımı kainatın, bu büyük kainat sergisinin sultanını, münevvirini, aydınlatıcısını, müdebbirini, idarecisini, sanini, sanatkarını, o nurani yıldızları, o nurlu yıldızları şahit göstererek tanıttırır, tesbihatla, takdisatla, noksanlıklardan tenzih ederek sevdirir, perestiş ettirir. Çok sevdirip bağlar. Hem mesela nasıl ki bir kitap bulunsa ki, bir satırında bir kitap ince yazılmış ve her bir kelimesinde ince kalemle bir sure-i Kur'aniye Bir Kur'an suresi yazılmış, gayet manidar ve bütün meseleleri birbirini teyit eder, birbirini destekler ve katibini ve müellifini ve yazarını fevkalade maharetli ve iktidarlı gösteren bir acayip mecmua, bir acayip mecmua, şeksiz, şüphesiz, gündüz gibi katip ve musannifini, yazarını ve sınıflandıranını kemalatıyla, fazilet ve mükemmellikleriyle, hünerleriyle bildirir, tanıttırır, maşallah, barakallah cümleleriyle takdir ettirir. Aynen öyle de bu kainat kitabı kebiri ki, bu büyük kainat kitabı ki bir tek sahifesi, bir tek sayfası olan zemin yüzünde ve bir tek forması olan baharda üç yüz bin ayrı ayrı kitaplar hükmündeki üç yüz bin nebati ve hayvani taifeleri, bitkiler ve hayvanlar milletlerini beraber birbiri içinde yanlışsız, hatasız, karıştırmayarak, şaşırmayarak, mükemmel, muntazam, düzenli ve bazen ağaç gibi bir kelimede bir kasideyi ve çekirdek gibi bir noktada bir kitabın tamam bir fihristesini, özetini yazan bir kalem işlediğini gözümüzle gördüğümüz bu nihayetsiz manidar ve her kelimesinde çok hikmetler bulunan şu mecmuayı kainat, şu kainat mecmuası ve bu mücessem Kur'an-ı Ekber alem ve bu bir cisme ve şekle bürünmüş en büyük Kur'an olan alem, mezkur misaldeki, bahsedilen misaldeki kitaptan ne derece büyük ve mükemmel ve manidar ise, o derecede sizin okuduğunuz fenni hikmetül eşya, eşyanın hikmetinin ilmi ve mektepte bilfiil mübaşeret ettiğiniz ve okulda bilfiil meşgul olduğunuz fenni kıraat ve fenni kitabet, okuma ve yazma ilmi geniş mikyaslarıyla, geniş ölçüleriyle ve durbin gözleriyle ve dürbün gözleriyle bu kitabı kainatın, bu kainat kitabının nakkaşını, katibini, nakşedicisini, yazarını hadsiz kemalatıyla, sınırsız ve sonsuz mükemmellik ve faziletleriyle tanıttırır. Allahu Ekber cümlesiyle bildirir. Sübhanallah takdisiyle, tenzihiyle tarif eder. Elhamdülillah senalarıyla sevdirir. İşte bu fenlere kıyasen yüzer fünundan her bir fen, yüzer ilimlerden her bir ilim geniş mikyasıyla ve hususi, özel aynasıyla ve durbinli gözüyle ve dürbünlü gözüyle ve ibretli nazarıyla bu kainatın Halık-ı Zülcelal'ini, celal sahibi yaratıcısını esmasıyla bildirir, isimleriyle bildirir, sıfatını, kemalatını tanıttırır, sıfatlarını ve mükemmelliklerini tanıttırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet, bir birlik ve teklik delili olan mezkur hücceti, bahsedilen delili ders vermek içindir ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrar ile en ziyade halakas semavati vel ard, yani gökleri ve yeri yarattı ve Rabbüs semavati vel ard, göklerin ve yerin Rabbi ayetleriyle Halık'ımızı, yaratıcımızı bize tanıttırıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi, tam mukaddes ve yüce ve aynı hakikat ve hakikatin kendisi olan bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim, insan binler çeşit elemler ile müteellim, binler çeşit acılar ile acı çeken ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak ve binler nevi lezzetler ile lezzet alacak bir zihayat, bir canlı makine ve gayet derece aciziyle beraber, gayet derece acizliğiyle beraber, hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakriyle beraber ve sınırsız fakriyle, muhtaçlığıyla beraber, hadsiz zahiri ve batıni, hadsiz dışta, dışta ve içeride ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını, sürekli yokluk ve ayrılık tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken, bir çaresiz mahluk iken birden iman ve ubudiyetle, iman ve ibadetle böyle bir padişahı Zülcelal'e, böyle bir celal sahibi padişaha intisap edip, bağlanıp bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinad, bir dayanak noktası ve bütün hacatına medar ve bütün ihtiyaçlarına medar bir nokta istimdat bularak, bir yardım isteme noktası bularak herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, gurur duyduğu gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha, böyle sonsuz kudret ve merhamet sahibi bir padişaha iman ile intisap etse, iman ile bağlansa ve ubudiyetle ve ibadetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane ve ne kadar teşekkür eder bir tarzda iftihar edebilir, gurur duyabilir, kıyas ediniz. Yine burada kalalım, sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.